Herkese merhabalar. Bu videomuzda Başak Burcu'nun 1 ve 15 Ağustos kahve falını yorumlayacağım. Burcunuz ya da yükselen burcunuz Başaksa bu falı izleyebilirsiniz. Değilse eğer kendi burcunuzun falını izlemeyi unutmayın. Koç'tan başladım. Astrolojik sırayla gidiyorum. Başak'a kadar geldim. Diğer burçlarımızı da sırasıyla bakarak tamamlayacağım. Ayrıca ilk kez karşılaşıyorsanız hatırlatayım. Kanalımda burçlara özel ve izleyene özel kahve ve tarot falı videoları paylaşıyorum. Bir de aşk açılımları yapıyorum. İzlemediyseniz eğer Başak Burcu'nun Ağustos ayı tarot açılımını da yapmıştım. Bitiş ekranında videoyu paylaşacağım. Onu da izlemeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve videolarımdan haberdar olmak için, takipte kalmak için abone olduktan sonra bir de beğeni ve yorumlarınıza destek olmanızı bekliyorum arkadaşlar. Ve hemen şöyle fincanınızı açıyorum. Evet, fincanınızı sizlere de göstererek hemen yorumunuza geçeceğim. Evet, böyle bir engellerin çoğu gitmiş, azı kalmış gibi. Yani önünüzde birden fazla engel varmış ama siz çoğunu aşmışsınız. Yani şöyle düşünün, 5 tane engel koymuşlar, siz 3'ünü aşmışsınız, 2 tane kalmış gibi düşünün. Bu da yani artık o yüklerin hafiflemesi ve önünüzün açılmasından bahseder. Engel, zorluk, mücadele evet devam ediyor ama azalmış der. Yani Ağustos ayında bunu hissedeceksiniz, en azından fark edeceksiniz. Evet, bir yerlere çamaşırlar asılmış. Bu aslında şu demek: ben kendimi temize çıkarıyorum gibi bir şey. Yani bir konuda tamamen ortada olmanız, dikkati çekmemek, kimsenin sizden şüphelenmemesi ya da kendinizi ispatlamak gibi bir durumu işaret ediyor. Şimdi mesela bir konuda birisi suçlanacaksa o kişi siz olmayacaksınız. Çünkü siz zaten bellisiniz. Anlatabildim mi? Biraz daha böyle durumlar. Şeffaflıktan da bahseder aynı zamanda. Evet, size fikir veren hiç kimse sizden daha akıllı değil. Dahası sizdeki derini görebilme yetisi de zaten çoğu kişide yok arkadaşlar. O yüzden kafanızı karıştırmasına izin vermeyin kimsenin. Çünkü bu yapılıyor. Yapılacak. Bak göreceksiniz Ağustos ayında. Birileri kafanızı karıştırmak isteyecek, akıl vermek isteyecek ama dediğim gibi asla ve asla sizden daha akıllı değiller arkadaşlar. O yüzden lütfen kendinize odaklanın. Evet, Başaklar. Biraz bedeninize odaklanmış görüyorum sizi. Zayıflamak, forma girmek, spor yapmak ya da vücudunuzla ilgili farklı bir şeyler mi? Mesela şu da olabilir. Kilonuzdan memnun olabilirsiniz. Mesele bu değil ama işte atıyorum bedeninizi çalıştırmakla alakalı bir şeyler. İşte meditasyondur, yogadır, spordur. Hani spor sadece zayıflamak için yapılmaz. Sağlıklı yaşam için vesaire de yapılabilir. Biraz bunların öncelik kazanacağını söyler. <clears throat> Evet, bir yerde çeşme açılmış fakat yine durmuş. Yani şey gibi düşünün. Çeşme full açık değil. Yani biraz akmış sonra tekrar duruyor. Burada da şundan bahseder. Evet diyor, burada çeşme açılmış ama geri yavaşlamış olması sizin temkinli olmaya doğru itiyor. O yüzden maddi konularda harcama yaparken her zamankinden daha fazla düşünebilirsiniz. Yani burada mesele paranın olmaması değil. Ne kadar geleceğini şu an göremiyorum. Bir yavaşlık var gibi demek mesela. Öyle bir şey. Evet, sanki bir şampiyon. Şimdi şampiyon olduğunda böyle eli kaldırılır ya, zafer işareti. Bu var arkadaşlar burada. Biri kolunuzu kaldırıyor sanki sen kazandın gibi. Bir şeyi kazanmak gerçekten. Ama bu şunun gibi bir şey. Mesela bir işe de başlayabilirsiniz. Dersiniz ki ya sadece işe girdim aslında. Neyi kazanmış oldum? Evet tamam, işi kazandım ama şu oluyor. Mesela o işe başvuru yapan tek kişi siz değilsiniz. Bir sürü kişi var ve siz rekabet edip birilerini eleyince yine hani şampiyon olmak gibi bir duygu veriyor ve sizin için önemli bir durumdan bahseder. Birkaç haftaya kadar diyor. Yani zaten Ağustos'un 15'ine kadar niyetlendiğim bir fal. O yüzden Ağustos'un 15'ine kadar böyle bir durum olacak. Evet, bu arada Ağustos'un 16'sı ve 31'i için tekrar ikinci bir kahve falı daha gelecek arkadaşlar. Bu 1 ve 15'i için. Evet, gecikmeli de olsa aklınıza gelen fikirlerle çözümleyeceğiniz olaylar olacak. Yani diyorsunuz ki ben bunu aslında daha önce aklıma gelse daha önce çözümlerdim. Hiç sıkıntı değil. Şu an geldi ve şu an çözüyorsunuz gibi. Böyle bir şey ama sonuç itibariyle yine çözülüyor, yani bir sıkıntı yok. Evet. Bakışlar üstünüzde toplanıyor. Oldukça dikkat çekicisiniz bu dönemde Başaklar. Yani şöyle söyleyeyim, sanki insanlar sizdeki çekicilik şu değil ya, ben bir şeyimi yeniledim. Hayır. Farklı bir enerji var. Bir şeyleri farklılaştırmak. Yani bu saç rengini değiştirmek gibi bir olay değil. İçsel enerjinin mesela daha özgüvenli durmak ya da daha güçlü durmak ya da daha pozitif bir enerji yaymak gibi düşünebilirsiniz. Biraz enerjinizle alakalı olacak dikkat çekiciliğiniz. Evet, bazı insanlar sizi biraz bunaltıp sıkacak gibi. Ya çok üstüme geliyor ya da çok görüştük ya da sürekli mesaj atıyor. Yani bu tarz istenmeyen etkileşimler olabilir. Ve bunlardan yorulmak, usanmak gibi bir durumunuz olacak der. Evet. Ya apartman görünmüş. Şimdi tabii çoğu insan apartmanda yaşıyor olabilir. Günümüzde burada apartman çıkması o yüzden şey değil ama burada bu sanki bir aile apartmanı gibi görünüyor. Şimdi evet, özellikle aile apartmanında yaşıyorsanız eğer aile apartmanında bir mevzu dönebilir. Ha ben aile apartmanında yaşamıyorum ya da ben belki apartmanda bile yaşamıyorum diyorsanız aile apartmanı olan bir yerde bir şeylerin çok fazla haber olması gibi. Anlatabildim mi?
Bunu söyler. Yani bir şeyler olmuş sanki o konuşuluyor. Hani böyle dedikodumsu bir şeyler var yani. Kısaca bunu demeye çalıştım arkadaşlar. Evet, bir de sayenizde fark edilecek gerçekler var arkadaşlar. İnsanları uyandırmak, gözünü açmak gibi. Yani diyorsunuz ki bak ben bunu hissettim, bunu yapmayın, böyle olursa böyle olur gibi. Birilerini mesela atıyorum hata yapmaktan kurtarmak gibi, bir şeyler olmadan önce önlemek gibi bir önlem aldıracaksınız. Evet, bir kişiyle sırtınız dönük duruyor. Yeni bir kırgınlığınız olabilir. Ağustos'un ilk haftasında özellikle birileriyle demeyin, bir kişiyle bir anda sırt dönüyorsunuz. Bir konuda bir anlık zıtlaşmanız olabilir. Bu arada farklı birisiyle yaşadığınız bir gerilim de sonlanıyor arkadaşlar. Ama bu zaten daha önce de kalmış. Yani biraz zamanın iyileştirmesi gibi. Bu ara çok zıtlaşmayıp daha birbirinizin huyuna gitmeye başlamak gibi bir durumu ifade eder. Ve şöyle tabağınızla devam edeyim. Evet, bakalım tabağınız neler söyleyecek. Evet, bir sürü taş göreceksiniz. Daha doğrusu bulacaksınız. Bu ne demek biliyor musunuz? Buluyorsunuz. Yani birileri yüzünüze söylemeye cesaret edemediği eleştirilerini arkanızdan söylemiş ve siz bunları buluyorsunuz. Bulmak ne demek? Kendi çabalarınızla öğrenmek ya da yakalamak gibi. Anlatabildim mi? Biraz daha böyle bir şey. Ama bunu umursayıp umursamamak size kalmış arkadaşlar. Herkes herkesi her konuda eleştirebilir. Artık bunların gayet olağan şeyler olduğunu bilip umursamadan yola devam etmek çok daha makul olacak. Evet, bir de para konularında işlerin yavaş ilerlediğini görüyorum Başaklar. Yani şöyle söyleyeyim, parayla ilgili negatif bir durum yok. Fakat pozitif gelişmeler de biraz yani sarkıyor gibi. Zaten bunu fincanınızda da söylemiştim. Hani bir çeşme akarken bir anda azalıyor gibi. İşte burada bir şeylerin zamanının biraz daha gecikmesi gibi bir durum bu. Bazı para girişlerinin biraz evet zamanı ötelenebilir. Evet, birisi sizden utanıyor gibi çıkmış ama bu kişinin utanma nedeni sanıyorum sizsiniz. Yani bu kişi yaptığı bir şeyden dolayı utandırmak. Bazen bizim verdiğimiz tepki de karşımızdakini buna itebilir. Ya tabii bazı insanların karakteriyle de alakalı ne yaparsa yapsın utanmayan insanlar da var ama burada demek ki gerçekten inanılmaz bir pişmanlık görüyorum. Bu denli utandığına göre herhalde bayağı bir pişman etmişsiniz bu kişiyi arkadaşlar. Hal ve hareketlerinde bunun utangaçlığını sezeceksiniz.
Evet, Başaklarda bir de gözle görülmeyen mesafeler koyma durumu var. Gayet iyi, hala arkadaşız. Hala normal ama bir tık geriden duruyorsunuz. Bunu doğrudan isim koyamıyorlar. Yani evet, bana gönül koymadı, bir şey yok ama sanki bir şey var gibi bir taraftan da bir uzaklığı o hissetmek diyeyim. Böyle bir şey. Evet, siz veya ailenizden birinin bir kağıt alması. Ağustos'un 15'ine kadar alacağınız bir müjde. Ama bu işte diyorum ya, kağıt dediğim tabii ki artık çıktı falan beklemiyoruz arkadaşlar. Ama bir sonuç almak. İşte bu sağlıkla ilgili bir temiz sonuç olabilir. Ya da beklediğiniz bir başvurunun olumlu sonucu olabilir. Anlatabildim mi? Siz ya da birinci ailenizden bahsediyorum. İnşallah böyle bir şey sevinilecek der. Bir taraftan da gizli bir birikim yapma düşünceniz olacak Başaklar. Bak, paranız var demiyorum. Şu an için paranız olmayabilir. Hatta bırak parayı, borcum var da diyebilirsiniz. Fakat bundan sonrası için işte atıyorum şu borcu tamamladıktan sonra birazcık köşeye para astım ama bundan kimsenin haberi olmasa gibi durumlar. Çünkü bir şeylerin bilinmesini artık istemiyorsunuz. Çok zarar görmüşsünüz sanıyorum bundan. O yüzden bu düşüncenin aktive olmasıyla eyleme daha sonraki aylarda yine geçilecek. Evet, şu an için düşüncede kalabilir ama daha sonra eyleme geçecek arkadaşlar. Hane içiniz kalabalık mı? Yoksa çok mu insan sirkülasyonu oluyor? İşte biri geliyor, biri gidiyor. Ya da genel olarak hane içi mi kalabalık bilmiyorum. Ama biraz ev içerisinde bunalabilirsiniz Başaklar. Daha fazla sosyalleşmek ya da dışarıya çıkmak, bir hava almak, dolaşmak size daha iyi gelecek. Hava şartlarından bağımsız olarak bunun iyi gelmesi. Çünkü hane içinde şu da olabilir. Belki diyorsunuz ki yok, hiç kimse gelip gitmiyor. Aslında ben hanede belki de tek kalıyorsunuz. Fakat hane içinde bazen bir enerji vardır. Mesela girdiğinizde size birini hatırlatır, birinin lafı sözü dolaşır vesaire. Sanki yalnız değilsiniz de bir kalabalık varmış gibi daha çok yüzleşmeler, içsel sıkıntılar yaşanır. Hani bunun etkisi de olabilir bu arada. Evet. Burada kalabalık bir ortamda topluca bir eğlenme görüyorum. Böyle bir organizasyon var mı? Şu an için düşündüğünüz Ağustos'un 15'ine kadar gidilecek bir organizasyon. Eğer yoksa da olacak diyor. Bir anda olabilir açıkçası. O yüzden gideceksiniz ve sevineceksiniz diyorum. Yani keyifli bir vakit geçireceksiniz arkadaşlar. Bir de gözleriniz biraz uykulu bakıyor ya. Bu da bir şeylerden sıkılmayı gösteriyor aslında. Yavaş yavaş gelen bir sıkılma. Bu doğrudan rutinle alakalı değil. Fakat şeyden kaynaklı sanki. Yani diyor ki burada bazı şeyler çok fazla üst üste gelince <clears throat> artık başka şeyleri arzu etme. Yani onu artık düşünmek istemiyorum. Farklı bir şeyler istiyorum gibi bir durum. Evet.
Burada biraz birisi üstünüze yük olmaya başlamış. Bunu bile isteye yapmıyor gibi ama yine de yük olmaya başlamış. Yani diyorsunuz ki ben kendimi mi düşüneyim, onu mu düşüneyim? Yani mesela bu bir çocuk olsa dersiniz ki tamam onu ben zaten kendi çocuğumsa düşüneceğim. Fakat mesela yetişkin biri ise artık birini düşünmenin yükü daha sıkıcı olabiliyor. Burada birazcık böyle bir durum olacak açıkçası. Burada minik bir şey sizi çok sevindirecek ya. Küçük şeylerden mutlu olmaya başlamışsınız arkadaşlar. Yani çok basit gibi görünen bir şey sizi genel anlamda o kadar mutlu edecek ki. Yani fazladan bir tane çikolata vermesi mesela birinin. Yani çok basit bir eylem ama orada bazen basit eylemlerin altında da farklı şeyler yatabiliyor. İşte bana değer verdi ya da kimse yapmamıştı o benim için yaptı ya da hiç beklemiyordum güzel oldu dediğiniz bu tarz durumlar. Evet. Bu arada kendinizi bilinçli bir beklemeye alacaksınız. Yani bir şeyleri hemen yapmamak. Hani şey gibi düşünün, bir tepki gibi. O nasıl bana hemen yapmadıysa ben de onu hemen yapmayayım, biraz bekletiyorum gibi. Biraz başaklarda stratejik ilerleme de olmuş. Herkes bana nasıl davranıyorsa, nasıl yaklaşıyorsa, ne kadar değer veriyorsa ben de o şekilde yapacağım gibi. Birazcık bu düşüncenizden dolayı ilişkilerde zarar görmeyeceksiniz başaklar. Oldukça aklınız başında olacağınız bir dönem olarak gördüm ben Ağustos'un ilk 15 gününü. Ve son olarak bu cümlelerimle size özel yorumladığım kahve falınızı burada tamamlıyorum. Dediğim gibi 16 ve 31 Ağustos falı da gelecek arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni fallarımızla tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.